Nevşehir, Kapadokya'nın kalbi, masalsı vadilerin ve binlerce yıllık tarihin beşiği, Hititlerden Perslere, Roma'dan Osmanlı'ya uzanan köklü geçmişiyle Nevşehir, adeta dünyanın ortasında yükselen bir tarih sahnesidir. Peri bacalarıyla ünlü Kapadokya, doğanın ve zamanın yarattığı eşsiz bir sanat eseridir. Kayalara oyulmuş yeraltı şehirleri binlerce yıl boyunca medeniyetlere sığınak olmuş. Göreme Açık Hava Müzesi'ndeki freskler ise inancın ve sanatın taşlara işlenmiş halidir. Nevşehir sadece tarihiyle değil, kültürel dokusuyla da büyüler. Yöresel el sanatları, seramik ustalığı ve halıcılık Anadolu'nun derin izlerini taşır. Geleneksel Türk mutfağının en özel lezzetleri ise bu topraklarda misafirperverliğin simgesidir. Balonlarla süslenen gökyüzü sabahın ilk ışıklarında unutulmaz bir manzara sunarken her adımda tarih, kültür ve sanatın büyülü birleşimini hissettirir. Nevşehir, taşların konuştuğu, gökyüzünün dans ettiği, keşfetmeye doyamayacağınız eşsiz bir yolculuktur.